Ailenizin en sevdiği ve şiddetle tavsiye ettiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün otuz rank Rico yapacağım. Daha doğrusu bin kupa Rico yapacağım. Çünkü daha önce otuz rank yapmıştım ve mutasyonda yaptığım için bana bot demiştiniz dostum. <clears throat> Bu bir problem değil. Bugün Rico'yla karşıma usta geldiği zaman ustaları üçlemeye çalışacağım. Eğer bir ustayı üçleyemezsem video orada bitecek ya da belki bin kupaya tekrar kasmaya çalışabilirim. Son olarak videolarımı kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu arada Byron'ı dün bin kupa yaptım Turna Çayırı haritasında. Onun videosunu bugün paylaşacaktım ama bugün Rico kasmaya karar verdim ve bugün Rico kasacağım. Ayrıca dün Moa'yı aldım ama beğenmediğim için oynamadım. İlk maçı usta gelse de gelmese de videoya koyacağım ve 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 usta gelmedi. Aslında bu videoda aslında ben şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Bir videoda otuz tane kırk tane usta yendiğim bir video çekeyim dedim. Başladım. İlk maçtan usta geldi. İlk maçtan usta geldi, bir baktım yarım saat geçti, bir saat geçti, bir türlü ikinci usta gelmedi. Ben de dedim ki yeter artık, telefonumda da fazla yer yok. O videoyu o şekilde kes- çekmekten vazgeçtim. Bazen sürekli usta geliyor, bazen de hiç usta gelmiyor. Bu arada Süper Zıpır yıldız gücünü kullanıyorum. Çünkü bu yıldız gücüyle birlikte tank karakterlerden ve Miko gibi karakterlerden kaçma imkanım oluyor. Yalnız, yalnız adamda Rico vardı ve gerçekten aynı karakterle aynı karakteri oynayarak aynı haritada, zaten aynı haritada oynuyorsak aynı haritada çok saçmalıyorum. Ben yine boş yapmaya başladım. Ben yine boş yapmaya başladım. Şurada mısın yine dostum? Dostum daha ne kadar saklanacaksın? Usta olsaydın kesin saklanma ustası olurdun. Bu arada arkadaşlar neden boş yapıyorsun demeyin. Bu benim her zaman yaptığım bir şey. Ben her zaman boş yaparım. Ayrıca yaklaşık on bir gündür video atmıyorum. Bunun da açıklamasını kısaca yapayım. Şu an gerçekten rakip beni zorlamadığı için istediğim her türlü açıklamayı yapabilirim. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir, biliyorsunuz bir kupa yarışı yapacaktık. Videoda bir yarış hesabı açıp beş yüz kupaya kadar kasmıştım. Kulüpte açmıştım. Sonra o kulübe birkaç kişi geldikten sonra üç bin kupalı dört bin kupalı oyuncular geldi kulübe. Ben de bir şey söyleyip giderler diye aldım. Sonra bunlar yengeç parası aldıkları için kulüpten atamadım. Atamadığım için tekrar sıfırdan bir hesap açıp tekrar bir sonraki videomda bunu söyledim. Ve yarışa başladık arkadaşlar. Ben ilk gün dört bin kupa kastım. Bir hiper basacağım. Rico'nun gücünü hafife alma dostum. Açıklama yaparken bile seni çok kolay yenebiliyorum. Bu arada arkadaşlar egoist değilim. Usta, usta, usta istiyorum. Gerçekten, gerçekten usta istiyorum. Bugün usta gelmiyor karşıma. Bu sefer usta gelecek hissediyorum. Bu sefer usta yine değil. Usta gelmesini istiyorum. Usta gelmesini istiyorum. Arkadaşlar gerçekten usta gelmiyor. Birkaç maçtır oynuyorum. Bu efsanevi olduğu için bu maçı videoya alacağım. Öteki maçların sadece başını çekiyorum. Usta olmadıklarını görünce videoyu kapatıyorum. Çünkü telefonumda yer yok. Yani neden yer yok derseniz bu sefer yer olmamasının sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu sefer gerçekten kupa yarışı yüzünden. Çünkü dört saatlik video çektim ama videoyu muhtemelen paylaşmayacağım. Çünkü Bu arada arkadaşlar rakibi bilerek disledim. Elbette bilerek disledim. Kit ve Edgar koymuş takımına aynı anda ve yani Kit ve Edgar oynamasına rağmen şu an maçı salmıyor. Ben Rico oynuyorum. Çok saygısız bir rakip. Yani Rico oynayan birine bu karakterleri oynuyorsan salarsın. Üzerime atlarsa onu çok büyük bir yenilgiye uğratacağım. Tek atacağım. Bu en sevdiğim şey arkadaşlar. Bu haritada Rico ile, gerçi bu haritayla bir ilgisi yok. İki duvar yakalayabilirseniz böyle suratında patladı. İşte bu. İşte bahsettiğim şey buydu arkadaşlar. Bu arada beni bulla kesecek. Keseceğine çok eminim. Çünkü muhtemelen şu an ultisi dolmak üzeredir. Bir iki tane hasar yedikten sonra ultisi dolacak. Şu an ona ateş etmeyeceğim. Şu an ona ateş etmeyeceğim. Şu an ona ateş etmeyeceğim. Her neyse, bir saattir söyleyeceğim şeyi bir türlü söyleyemedim. Arkadaşlar ben ustalık kasıyordum karakter çıkarayım diye, yani yarış hesabına. Sonra bir başladım on iki binden on beş bin kupaya çok hızlı bir şekilde çıktım. Sonra baktım ki birinci sıradaki çocuğu geçtikten sonra çocuk oyundan çıktı. Bir daha girmedi iki gün boyunca. Ben de dedim madem öyle ben de girmiyorum. Kendimi kazanmış ilan ettim. Bu kadar. Bir durum güncellemesi yapacak olursak bir ultiye ihtiyacım var. Ama rakibin ulti doldurmaması gerekiyor. Çünkü ben daha düşmeden ateş etti resmen. Ya da interneti çok iyi olabilir. Şimdi bir, bir ulti basacağım ama o kadar eminim ki ben ulti bastığım zaman işte ben de bunun olacağını biliyordum. Ben yine de haklı olduğumu göstermek için bastım. Enayi olduğum için bir yandan da ultimi kullanmış oldum. En azından iki aksesuarım var. Umarım hiperle gelmez. Gerçekten aynı takıma hem Edgar hem Kit koymak hiperle geliyor. Bir aksesuar bastım. Ultim de olsa ultimin ultim dolmadı. Şu an ultimin dolmaması çok iyi oldu arkadaşlar. Çünkü ultim dolsaydı çok uzaktan bana saldırmaya çalışacaktı. Ama şimdi bir, bir ulti atacağım. Aksesuar basacağım. Bir tane daha vuracağım. Bir ultim daha dolacak. Çok güzel, çok güzel. Oto basacağım. Oto basacağım. Çok seviyorum arkadaşlar. Böyle bir iki tane oto bastıktan sonra bana bot yazıyorlar. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Çünkü ben biliyorum ne olduğumu. Usta, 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 usta. Usta istiyorum ama bu sefer usta gelecekmiş gibi hissediyorum. Efsanevi iki. Neyse, bu da usta olmak üzere olduğu için bunu sayabilirim. Bunu, bunu tam bunu ustaymış gibi düşüneceğim. Çünkü adam efsanevi ikiye kadar kasmış. Ayıp olmasın şimdi, usta değilsin demek olmaz. Şurada saklandığını biliyorum bu arada. Haritada çünkü saklanabileceği iki tane çalı var ve genelde saklanıyorlar. Saklanmayı tercih ediyorlar. Bu arada Rico'nun en sevdiğim emotu bu arkadaşlar. En sevdiğim emojisi bu. Sesinden dolayı. Gülüş çok güzel bence. Ayrıca Rico Main, gerçek bir Rico Main izliyorsun dostum. Hala like atmadıysan bu arada gerçekten çok ayıp ediyorsun. O kadar dostum diyorum sana ama sen bana like atmıyorsun.
Atla üzerime. beş, dört, üç. Çok erken atladın dostum. Gerçekten bu Rico var ya arkadaşlar, bu Rico oynayabiliyorsanız gerçekten oynayın. Çünkü çok eğlenceli bir karakter. Bu arada bazı oyuncular şey düşünüyor. Vurmayacağım ona. Çünkü vurursa multi dolduracak. Birazcık stres olmasını istiyorum şu anda. Psikolojik avantajı ele geçirdikten sonra kazanacağım. Zaten ultim de olmak üzere. Bir tane ateş edeceğim. Hemen hemen ulti atacağım. Hemen. Hemen bir ulti yapıştırdım. Mükemmel. Es çok kolay. Çok aşırı kolaydı. Arkadaşlar biliyorsunuz elli kere söyledim ben eleştirmen değilim diye. Bu arada bir ve üç attım yine her zamanki gibi ama bir eleştiri videosu çekeceğim. O kadar maç oynadım. Hala bir tane usta gelmedi ve yine usta gelmedi. Yine usta gelmedi. Bu sefer gerçekten usta geldiğini hissediyorum bu sefer. Altın. Gerçekten bu kadar kolay bir şey yok arkadaşlar. Gerçi usta olmadığı zaman hiç zorlamıyorlar. Şu ana kadar beni zorlayan kimse olmadı. Neden rakiplerin no skill karakterler ama çok güçlü karakterler kullanıyor derseniz arkadaşlar bu kupanın da zorluğu bu. Herkes bunu kullanıyor. Az önce Primo ile üçledim adamı. Gerçekten artık bir usta vermezsen bir, ya niye bir tane usta yok? Arkadaşlar ne oldu ustalara kasın. Gerçekten rakip yok şu an. İnanamıyorum. İnanamıyorum şu an rakip yok oyunda. Bu arada Byron ustalık videosunu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çünkü yarın bin kupa Byron videosu gelecek. Miko ve Edgar'a yaptığım taktiğin aynısını Kit'e de yapacağım. Bu arada arkadaşlar diyebilirsiniz Rico çok güçlü, duvarlardan sektiriyorsun falan. Bu güç değil arkadaşlar. Bu Rico'nun özelliği. Bütün karakterlerde böyle özellikler var ve bu özellik birçok karakterin özelliğine göre çok güçsüz. Mesela Kit'in kendi kendine ulti doldurması çok daha güçlü. Ama işte insanlara bunu anlatamıyorsun. Gerçekten insanlara bunu anlatamıyorsun dostum. Adam diyor ki Edgar, Edgar iyi diyor. Tamam o zaman tamam abi, Edgar çok iyi. Artık bir şey söylemeyeceğim abi, siz de haklısınız. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben zaten oynamayı bilmiyorum ki. Ben şu an nasıl olduğunu bilmiyorum. Ben baksanıza duvara doğru ateş ediyorum. Ben mermilerim rakibi. <laughs> Çok ilginç bir şey fark ettim arkadaşlar. Eskiden düello oynarken üç karakteri de kasabiliyordum. Şimdi sadece birinci karakter kasılıyor. Diğer karakterler bilmiyorum, hep aynı kupada kalıyor. Yani şöyle diyelim ki sekiz yüz kupada üç takım yaptım. Şöyle şunu keseyim bir aksesuar basıp. sekiz yüz kupada bir takım yaptım. üç karakterde sekiz yüz kupa. iki kara-, bir karakter otuz rank oluyor mesela. Birinci karakter otuz rank oluyor. Ama ikinci ve üçüncü karakter Nasıl kesmedi ya? Gerçi birazcık köşeye doğru atladı, doğru. Her neyse arkadaşlar, söylemek istediğim şey şu. Mesela birinci karakter otuz rank oluyor. İkinci ve üçüncü karakterler daha sekiz yüz yirmi kupa falan. Yani çok acayip, çok ilginç. Acaba saldın mı yoksa gerçekten gerçekten saldın mı dostum? İnanamıyorum şu an. Usta mı? Usta mı? Us-, usta değil. Zaten kit oyuncusundan niye usta, ustalık beklerim ki? Bazen denk geliyor işte böyle no skill karakterlere yeniliyorum. Çok az ama olsun yani, bazen denk geliyor. Şimdi yalan söylemeye de gerek yok. Bu sefer usta gelirse gerçekten çok iyi olur. Gerçekten destansı bir adamla da oynamak istemiyorum ama ben. Usta gelsin lütfen, çok rica ediyorum. İki maç arka arkaya nasıl destansı? Usta gelir mi acaba usta? Efsanevi iki hem de Miko şeyi var, Miko değil, Chuck. Bu haritada Chuck oynayanlar genelde çok yüksek kupa oluyor arkadaşlar. Bu çok kesin bir bilgi. Birkaç kez karşıma geldi ve ne zaman karşıma bir Chuck gelse genelde çok kötü kupaları oluyor. Mesela yüz on dokuz bin. Eğer shorts videomdan gördüyseniz gerçekten on iki bin kupalık hesapta karşıma yüz on dokuz bin kupalık oyuncu geldi. Yani arada yüz bin kupadan fazla fark var. Ve Supercell bunun çok adaletli olduğunu düşünüyor herhalde. Şu an üst düzey bir oyun eleştirisi yapacağım. Maç eleştirisi yapacağım şu an. Olması gereken ne biliyor musunuz arkadaşlar? Rakip beni Barley ile kesmeli. Rakip beni Barley ile kestikten sonra ben Miko ile Barley'i almalıyım. Miko ile Barley'i aldıktan sonra ama bir saniye ama bir saniye dostum. İşte burada oyunculuk böyle başlıyor işte. Ben Miko ile Barley ve Byron'ı alacaktım. Sonra Mik- Chuck'la benim Miko'mu alacaktı. Primo'yu da alacaktı Chuck'la ve rakip kazanacaktı. Olması gereken bu. Ama işte oyunculuk olduğu zaman bazı durumlarda kurtarabiliyorsun. Hasar yememem lazım. Çünkü ultisi üç bin hasar veriyor ve benim canım sadece beş bin altı yüz. Eğer vurursa yok eder beni. Bir ulti dol şuradan köşeden bir tane atsam çok mükemmel. Rico'yu gerçekten çok seviyorum ama bazı durumlarda inanılmaz güçsüz kalıyor. Bazı karakterlere karşı inanılmaz güçsüz kalıyor. Mesela Rico'ya hiç şans vermeyen karakterler var arkadaşlar. Bu karakterleri gördüğüm zaman sinirlerim tepeme çıkıyor. Çünkü Rico çok güzel bir savaşçı. Ve şöyle de bir şey düşünüyorum. Bunu da söyleyecektim, şimdi aklıma geldi. Sünger Bob modunda hani takip eden mermi atan karakterler var ya. Şimdi bak bunu iyi dinleyin. Ben zamanında mutasyon geldiğinde de bunu söylemiştim. Sonra Frank'e düzenleme gelmişti. Şimdi de ben Carl'a gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Carl'la rakibe vuramadığınız zaman bunu yapacağını biliyordum. Carl'la rakibe vuramadığınız zaman çok kötü oluyor arkadaşlar. Çünkü upuzun bir yere gidiyor. Bir de kaçıyorsanız Carl'ın mermisi yarım saat sonra geri dönüyor ve ben Carl'la böyle bir özellik gelecek, böyle bir güçlendirme gelecek gibi hissediyorum. Karşı taraftan bir hiper yollayacağım.
Neden derseniz arkadaşlar, çünkü ulti bastığı zaman da yemesini istiyorum. Rico'yu fazla küçümsüyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten Rico çok küçümseniyor. Ben Rico'nun mükemmel bir savaşçı olduğunu... Usta gelir mi artık? Aradan aradan maç kesiyorum. Bilerek maç düşüyorum. Bin kupa olmadan önce rakip olarak usta gelsin diye. Robo Mike. Tata Edgar. Usta! Usta! Sonunda işte, işte ben bunu bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bu adamı üçleyeceğim. Bu adamı üçlerken de çok eğleneceğim. Çünkü gerçekten usta gel... Yani o kadar uzun zamandır usta gelmesini bekliyorum ki neredeyse yarım saat oldu ve yarım saattir ilk karşıma gelen ilk usta. Muhtemelen doğru konumu arıyor. Aksesuar basmak için doğru konumu arıyorsun da ıskaladın. Çok stres oldum şu an. Çok stres oldum. Gerçekten çok stres oldum. Bu arada rakibin oyuncu olup olmadığına neye göre karar vereceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer eğer Edgar'la üzerime atlarsa gerçekten bir bottur bu rakip. Ama eğer üzerime atlamak yerine biraz sağa ya da biraz sola atlarsa bu çok iyi bir oyuncu olduğunu gösterebilir. Çünkü sağa sola, yani ben daha konuşamadım bile. Eğer sağa sola atlasaydı beni kesiyor bu arada o şekilde. Yani Rico'nun da çok güçsüzleşiyor böyle. Mü- mükemmel, mükemmel. Mü- beni kesecek sandım çünkü Cordelius uzun zamandır oynamıyorum. Cordelius'un çok güçlü olduğunu hatırlıyorum. Kesemedi şu an. Bir usta daha gelir mi be? Bir usta daha gelir mi? Efsanevi üç. Bu nasıl bir profil? Göktaşına kadar çıkmış. Gerçekten şu an çok acayip bir şey oldum arkadaşlar. Şu an gerçekten acayip. Rakibin profili çok ilgimi çekti. İlk defa göktaşına çıkmış bir rakiple kapışacağım. Şu an rakibin, yani bir denedim, tamam mı? Bir denedim. Süper zıpırla birlikte hızlı gidip kesebilir miyim diye denedim. Şu an arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Mico Berry'i alamıyor aslında. Mico'nun alması gerekiyor. Suikastçıyım ama bazen alamıyor. Çünkü aksesuarıyla itiyor. Aynen, aksesuarı o kadar da hasar verdim. Yine aksesuarıyla itip kazandı. Şimdi uzaktan ulti basıp kovalayacağım onu. Eğer tutturabilirse iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum şu an. Ultisi var. Ultisiyle kaçabilir. Bir aksesuar daha kullanıp beni kesebilir. Tutturamadın ulti. Ulti, ultisini fail attı. Ultisini fail attı. Ultisini fail attı. Tam ultisini atar geç bastı ultiye. Erken bassaydı bile kurtulurdu bu arada. Nasıl olsa aksesuarla itebiliyor. Bu arada Edgar'ı ben kesemiyorum. Bilmiyorum, belki Mico'nun böyle bir yeteneği yoktur. Ben Mico'yla kesemiyorum bir türlü Edgar'ı. Şöyle bir daha kaçacağım.
Üzerime atlayabilir. Keşke at. Keşke at. Keşke başka bir şey isteseydim. Bir saniye ya, bir saniye. Bu attı her şeyini. Ben niye hiper basıp gitmiyorum ki? Bu arada arkadaşlar Mico'nun hiperi çok saçma. Sadece bir kere kullanabiliyorum. Mesela Colt ya da Rico oynarken üç beş tane o kadar vuruyorum. Yani dört tane vurdum, sekiz bin hasar. iki bin yüz vuruyor desek sekiz bin dört çok fazla vurdum. Edgar gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Nerflenmesi lazım. Çok çok büyük bir nerf lazım Edgar'a. Mesela vururken Vururken bu arada iki Mico'nun kapışmasından çok nefret ediyorum gerçekten. Her neyse. Bir tane atacağım. Vuramazsam kaçıp gideceğim buradan. Hayır hayır hayır, hayır. Zıpladı sandım. Zıpladı sandım. Zıpladı sandım. Ulti basacağım. Ulti basacağım. O da ulti bastı. Şu an çok zorluyor beni. Çok stres oldum. Gerçekten nasıl düşürdü beni öyle? Ben üzerime atladı sandım. Meğersem hayır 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 hayır. Bu kadar değil. Bu kadar kolay değil. Bu kadar kolay değil. Bu kadar. Çubuk doldu. Zıpla. Bitti bitti bitti, zıpladın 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 zıpladın. Kurtarmaz. Hiper kur. Mükemmel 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 mükemmel. Sen kimsin böyle ya? Beni bu kadar zorlayan bir rakip olmadı arkadaşlar. Ben bu adamın profiline bakacağım. Tebrik ediyorum, gerçekten iyi oynadı. İyi oyuncu kendini belli ediyor arkadaşlar. Zaten göktaşına kadar kasmış. Kesin pay to win bir adam ama altmış üç bin. Usta gelir mi acaba? Usta yine gelmedi. Ustamız yok arkadaşlar. Bugün usta elimizde kalmadı. Şu an gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar. Gerçekten o kadar o kadar o kadar o kadar baskın o kadar baskı kurdum ki rakip saldı oyunu. Gerçekten inanamıyorum şu anda. Çok üzgünüm. Oha, düşük kupa. Nasıl lan? Hem de ustaydı bu arada. Videonun başında kayıt. Efsanevi verdi bir saniye, ben şu an ekrana bakmıyordum. Şaka mı? Bir de kostüm verdi de tam olsun. Oha! Ne bu? Mortis. <laughs> Ya gerçekten şu kostüm hiç güzel değil ya. dokuz yüz seksen dokuz kupa olmuşuz. bin kupa olmaya çok az kaldı. Bir tane daha verse aslında. Bu arada bu arada arkadaşlar şu anda bu neredeyse bitmek üzere. Aslında bununla ilgili bir video çekilmez artık ama bir video çekmeyi düşünüyordum. Çekemedim. Bir tane yem topları verse çok güzel, çok güzel olur. İkinci seviye yem topları. İkinci seviye yem. Bakayım yem güzel, mükemmel. Tam da bunu istiyordum. Bir tane daha açacağım. Yengeç parasıyla bir tane daha açacağım. Bundan da hamburger çıksa çok iyi olur. Hamburger de çok güzel ama henüz bana bir seviye bile çıkmadı. Keşke başka bir şey isteseydim. Keşke başka bir şey isteseydim. Bugün niye her şey oluyor böyle? Bu arada yarış dışında video çekmememin diğer bir sebebi de gerçekten çok stresli bir dönem geçiriyorum. Yine usta değil.
Artık bir tane usta ver be. Artık destansı geliyor. dokuz yüz kupada nasıl destansı gelebilir? İnanamıyorum gerçekten. Bir sürü maç kaybediyorum arkadaşlar. Gerçekten iki maç kazanıyorum, iki maç bilerek kaybediyorum. Çünkü usta gelmedi gerçekten. Ustalara karşı oynayacaktım ama bir türlü usta gelmedi yani. Bunu ben ayarlamadım. Kendi gelmiyor. Neyse son maç. Artık umarım usta gelir. Çünkü dördüncü, beşinci seferdir son maça çıkıyorum. Bakıyorum usta gelmiyor. Maçı salıyorum. Şimdi tekrar oynayacağım. Bakalım bu sefer gelirse gelir. Gelmezse artık daha fazla uğraşmak istemiyorum. Kit gördüm az önce. Kit ustası. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir tavsiye vereceğim. Çok güçsüz karakterleri ve çok kolay counterlanan karakterleri üçüncü sıraya koymayın. Ve yanlış haritalarda yanlış karakterler de oynamayın. Mesela bu haritada Gale hiçbir şansı yok. Hani belki bir ihtimal var tabii ki. Gale'la da kes... Sen ne ara oraya kadar gelebildin ama... Üze- umarım üzerime atlarsın. Çünkü üzerime atlarsan... Şu an az önce Edgar için söylediğim şeyin aynısı. Eğer iyi bir oyuncuysa üzerime atlamaz. Kötü bir oyuncuysa üzerime atlar. Vuramadım. Hiç vuramadım. Bir tane bile vuramadım. Mükemmel. Mükemmel. Kestim onu. Kestim. Kestim. Rico'nun düşmesi hiç problem değil arkadaşlar. Rico'nun düşmesi gerçekten hiç problem değil. Çünkü önemli olan Rico değildi burada. Önemli olan Kit'ti. Kit'le Miko, Miko ile Kit'i alamıyorum. Primo ile Kit'i alamıyorum. Yani aksesuarla geriye atıyorum. Ulti de doldur. Nasıl ya? Bu arada arkadaşlar Primo ile Kit'i gerçekten alamıyorum. Çünkü bazı durumlarda ultim yoksa hasar yemek zorundayım ulti doldurmak için. O da sürekli ulti atıyor. O ulti attıkça dolaşacağım. Aksesuar yemezler. Ulti, ulti. Biliyordum. Bir ulti daha atacağını biliyordum. O kadar biliyordum ki bir ulti. Şu an umarım bana saldırır. Umarım bana saldırır. Eğer bana vurmazsa oyun sonunda sadece kendini canlayarak bile kazanır yani. Gerçekten gel adamsın lan. Adamsın lan. Savaş benimle. Adamsın. Ultimi doldur. Ultimi doldur. Adamsın sen. Adam adam gerçekten savaşıyor. A adamsın lan sen. Ultimi doldur. Aferin. Doldur ultimi. Şöyle gidiyormuş gibi yapıp gitmeyeceğim. Adam da yemedi herhalde. Şu an yukarı doğru döneceğim. Yukarıda bekleyeceğim. Ultim dolmak üzere. Bir tane daha hasar yemek için geri döneyim. bir, iki, üç. Çok hasar yedim. Çok güzel vuramadı. Şu an ulti basacağım direkt otobot. Otomatik. Bir ulti, bir aksesuar. Ultisini kesti. Mükemmel. Çok kolay. Çok bin kupa Rico. bin kupa Rico. Gerçekten ana hesabımda olsa da artık oyunculuğum çok maksimum seviyeye yükseldi arkadaşlar. Gerçekten çok inanılmaz kolay. Hiç zorlanmıyorum. Bu arada yetmiş bin kupaya tekrar Byron Byron'ı bin kupa yapmaya çalışırken çıktım. Her neyse bu videoda buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkürler.